Sen beni çok mu beğendin?
Hı hı. Çok güzelsin Menekşe.
Şehnaz. Benim adım Şehnaz.
Menekşe. Senin adın Menekşe.
Kerpiç kerpiç üstüne kurdum binayı.
Ya şu en tepeye kadar dayayacaksın. Yoksa
Dayıyorum ya işte. Burası 1.90.
1.90. Şimdi
2.90 hepsi.
2.90.
Her şeyimiz yepyeni olacak. Bütün kötü günler eski eşyalarla Berlin'de kaldı inşallah.
İnşallah. Ama bu kadar para harcanmasaydı iyi olacaktı. Hayırdır?
2.10 da burası.
2.10. Kim o de? Şunu da yazayım.
Halil. Halil geldi.
<laughs>
Efendim, takviye kuvvetle geldim. Hayırlı uğurlu olsun.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Gel gel.
Ah.
Niye zahmet ettin oğlum? Teşekkür ederiz.
Evet, arkadaşlar size yardımcı olacaklar.
Biz yapıyorduk ya oğlum.
Aa, mutlaka ama daha çabuk bitsin diye.
Nereden başlayalım?
Geç kardeş yukarıya.
Geçin geçin. Allah razı olsun oğlum.
Halil babamlar dükkanı da tutmuş.
Öyle mi?
Hı hı.
Çok sevindim. Hayırlı uğurlu olsun.
Buraya da çok yakın.
Gel evi gezelim gel.
Ver bana ver. Ay şunların güzelliğine bak. Niye koysak? Hiçbir şeyimiz de yok ki.
Tencereye koyarız. Nasıl olsa birçok şey alınacak. Vazo da alırız.
Dün senden sonra bir yerlere gittik. Mobilya seçti bizimkiler. Öğleden sonra gelecek diyorlar ama bakacağız.
İyi, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Ne dükkan açıyorsunuz? Nalburaya mı Berlin'deki gibi? Yusuf abi anlatmıştı.
Evet.
Dükkana mal yağana kadar tamirat işlerine hemen başlayacağız. Ben iyi bir ustayımdır. Kadir de yetişiyor.
Çok güzel.
Dükkan çok para yiyecek ama ne yapacaksın yatırım. Mal koymadan olmuyor.
Tabii tabii. Eğer benim de yardım edebileceğim bir şey olursa taşıma sırasında lütfen söyleyin. Olur mu?
Sağ ol, söyleriz tabii.
Hı hı.
Hadi bakalım, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Buyurun. Kadir, alsana oğlum.
Vazomuz yok da bununla idare edeceğiz.
Çok teşekkürler Halil, harika çiçekler.
Siz daha iyilerine layıksınız. Neyse, ben ustalara bir bakayım.
Yavaş ye yavaş, boğulacaksın.
Babamın haline inanamıyorum. Nasıl değişti? Ne yaptın sen babama?
Bilmiyorum.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.